Yiyemeyiz onlardan. Değil mi baba?
Aycan. Dur bakalım. Sen burada bekle olur mu? Sakın bir yere ayrılma, tamam mı?
Hı hı.
Buyur abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Buyur.
Şey, bir şey söylesem,
Ne?
dükkanı temizlesem ya da ne bileyim taşınacak bir şeyler falan varsa...
İş yok birader. İş yok.
İş değil, sadece kızım için bir tost istiyorum. Ya da ne olursa.
İş yok dedim ya. Uzatma artık.
Öğlene kadar ne varsa yapar bitiririm. Tek kaşarlı olsun. Bayat ekmek de olabilir. Allah aşkına.
Ya yürü git ya sabah sabah. Yok diyorum kardeşim, Allah Allah. Ha.
Hayırlı işler. Ya baktım ama pek iyi değil herifin tostları. Ekmek bayat. Böyle etleri de böyle vıcık vıcık. Hadi başka bir yere bakalım. Hı? Tamam gel bakalım.
Simitçi! Taze taze, gevrek gevrek bunlar, gevrek gevrek. Simitçi! Simitçi! Taze taze gevrek bunlar, gevrek. Simitçi! Taze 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 simitçi! Gevrek! Taze taze simitler bunlar, taze! Gevrek bunlar, simit! İyi günler abi.
İyi günler.
Simitçi taze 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 simitler burada. Taze taze simitler burada.
Sağ ol, hayırlı işler.
İyi günler. Simitçi. Simit. Simit. Taze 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 simitler bunlar.
Beş yüz bin lira değil mi?
Evet abla.
Sağ ol.
Afiyet olsun abla. Güle güle.
Teşekkürler.
Taze simitler bunlar, taze simitler. Afiyet olsun. Sıcak sıcak çıtır çıtır bunlar.
Eyvallah.
Sıcak sıcak simitler. Simitçi. Sıcak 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 simitler. Sıcak simit. Sıcak simit. Taze simit.
Baba.
Hı.
Annemi özledim baba.
Ben de. Ben de onu çok özledim.
Baba.
Hı.
Ölenler geri gelmez değil mi?
Gelmez. Hayır.
Baba.
Evet kızım.
Biz oraya gidelim o zaman.
Nereye?
Annemin olduğu yere. Oraya. Oraya.
Hayır. Annen, o öldü kızım. Öldü o. Ama biz, biz ölmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz oraya. Sen ve ben bir yolunu bulacağız kızım. Bulacağız.
Sen de gitmezsin değil mi baba?
Hayır. Seni bırakmam ben. Seni bırakmam. Bırakmam.
Eğer sen yasaklamasaydın, şuracıkta öldürürdüm kendimi. Kolay olurdu. O korkunç ağrıları çekmezdim. Koca dünyanın yalnızlığını çekmezdim. Elimden uçup giden <laughs> çocuklarımın hasretini çekmezdim. Gördüğüm kabusları görmezdim. Gecelerim uykusuz geçmezdi. Eğer sen, sen yasaklamamış olsaydın, sen yasaklamamış olsaydın kolay olurdu. Kendi canımdan hemen vazgeçer, artık mukadder olan ölüme sarılıverirdim.
Bak baba.
Kızım aldanma güneşe. Bak ıslanmasın üstün. Kurutamayız sonra.
Ama çok güzel çıkıyor.
Hadi. Hadi gel buraya da üstünü silkelim de gidelim buradan. Hadi gel kızım.
Baba.
Hı.
Hayvanlar nereye gidiyor kar yağınca?
Bilmem. Yuvalarına gidiyorlardır herhalde.
Kuşlar?
Onlar da.
Sincaplar, solucanlar?
Ya kızım ben nereden bileyim? Bir yere sığınıyorlardır işte.
Baba, ben dolaşmaktan yoruldum.
Hı.
İstemiyorum artık. Eğer bir evimiz olmayacaksa biz de ormana gidelim.
Bir yuva yaparız. Kulübe gibi bir şey. Olmaz mı baba? Küçük bir yuva yaparız. Ben artık yürümek istemiyorum baba.
Ee, rahatsız ettim. Yani rahatsız ettik yani. Ama
Ne istiyorsunuz?
şey, etraftaki karları temizleyebilirim. Pırıl pırıl yaparım ortalığı. Çok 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 temiz yaparım.
İstemez.
Sadece temizleseydim. Ucuza, çok ucuza temizlerim.
İstemez dedik tamam. Aa!
Kimdi o?
Dilenci.
Verdin mi bir şeyler?
Yani dilenci değil de Necdet Bey kar temizleyelim falan diye ufak bir de kız takmış peşine.
Çağır onları.
Nasıl?
Çağır hemen.
A, tabii. Şu karda kışta şu adamın yaptığına bak. Hey baksana buraya. Gel buraya gel. Gel. İyice temizleyin etrafı. Buzları falan da, tamam mı?
Tamam tamam. Hemen temizlerim.
Heh.
Yalnız bir kürek verirseniz.
Ay küreğin de mi yok? Ne biçim ameleysen? Hadi hadi yürü bakalım.
Hadi.
Kalacak yeriniz var mı sizin?
Bi- bizim mi efendim?
Evet. Nerede kalıyorsunuz?
Biz gideriz efendim, sağ olun. Rahatsız etmeyiz hiç. Sağ olun.
Oğlum, sana nerede kaldığınızı sordum. Var mı ev bark?
Yok efendim.
Kalın burada.
Aa, ne Necdet Bey?
Şey, biz kalmayalım. Yok, rahatsız etmeyelim biz.
Ha?
Evladım girin işte. Gecenin ayazında nereye gideceksiniz? Hadi.
Hı hı.
Yukarı çıkın hemen. Lavabo sağda. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Sonra da yemek yersiniz.
Hı hı, tamam.
Hadi.
Hadi geç kızım.
Annesi ölmüş ha.
Evet beyefendi. Ben, ben çok şaşırdım sonra. Yolumu şaşırdım yani. Elim işe güce gitmedi. Neyim varsa uçtu işte. Sonra baktım, kızım da gidecek elimden. Aldım geldim. Ama bulamadık bir şey. Perişan olduk. İnsanlar sanıyor ki, ama ben çalışırım, dağları deviririm. Lakin bir şey ters gidince sizin de başınızı şişirdim beyefendi. Ben...
Benimkiler gideli yıllar oldu. O yanındaysa gerisi boş. Sıkıca sarıl ona. Sonra yürüyüver gitsin. Gerisi gelir. Geç oldu. Şoförlüğün var mı?
Yok beyefendi.
Ama ottan çöpten anlarsın değil mi?
Nasıl yani?
Yani ağaçlar, çiçekler filan, toprak işi.
Tabii beyefendi, anlarım.
Tamam. Burada bahçıvanlık yaparsın. Yavruyu da okula veririz.
Ne? Ama...
Sabah ayarlarız bunları. Yatın şimdi, üşütme çocuğu.
Peki beyefendi, sağ olun. Sağ olun.
Çocuğun var. Sana ekmek lazım. Ama eğer mayası bozuk biriysen seni vururum. Benim için hiç fark etmez.
Ne haber? E tamam değil tabii ki. Ya niye olsun? Şimdi de serserinin birini işe aldı eve bahçıvan diye. Ev çoluk çocuk bir görsen. Hı? Hı hı. Ama bana bak. İyi de olur aslında. Hı? Elmasları yürütebilirsek bu yeni herifin üstüne atıveririz. Sabırlı ol sabırlı. Tamam.
Çok mu acıyor?
Evet ay kız, çok acıyor.
Meleği al.
Melek mi?
Evet, bebeğimi al.
Ama
Ben üşüdüğümde, acıktığımda hep ona sarıldım. Canım yandığı zaman da. Sen de sarıl ona. Hiç acımaz canın o zaman.
işe yarar mı dersin? Ay kız, eğer bana bir şey olursa bebeğini al, olur mu? Bırakma.
Hı hı.
Unutma. Söz mü?
Söz.
Alo, Selçuk Bey, ben Bedia. Ben size haber vermem gerektiğini düşündüm. Necdet Bey maalesef vefat etti. Hı hı. Hı hı. Evet. Tamam Selçuk Bey. En geç iki saate kadar mı dediniz? Bekliyorum efendim. Başımız sağ olsun. Evet, buraya kadar. Eşyanızı alın ve gidebilirsiniz artık.
Ama o yani...
Evet, öldü. E kötüydü zaten, fenaydı. Hadi bakalım, birazdan yakınları burada olur.
Ha? Ah! Ah! Hayır! Hayır! Hayır!
Ama, ama bunlar çok kıymetli olmalı. Çok kıymetli. Sen, sen ona ne verdin de bu kadar kıymetli bir karşılık verdi sana? Ne verdin?